Evet.
Şöyle bakın, çok basit. Şimdi şöyle. Ben size bunu basitçe tarif edeyim. Şunu da açalım. Söküldü.
Söküldü.
Evet, burada bak dişli. Bunu aldınız götürdünüz.
Evet.
Şuraya havaya bastınız.
Petrol ofisine götürün.
Nereye götürürseniz götürün.
Evet. Çok özür dilerim. Ee, e, basıncı basarken ne kadar basacağız onu?
yirmi yirmi beş arasında basabilirsiniz.
yirmi yirmi beş arası. Sonra nerede durduğumuzu nerede anlayacağız?
Orada zaten yirmi beş arasında saat duruyor. Tabi orada araba lastiğine basarken nasıl diyor?
Geldi oraya ve duruyor. Tamam, tamam. Tamam.
Ben bu kadar mesafe sonra duracağım diyor.
Yaptık, arabamızı attık, getirdik, monte ettik, test ediyoruz.
Tamam.
Nasıl testini nasıl anlayacağız?
Yok, basınca orada stop ettiği zaman bunun içinde havanın eksik olmaması lazım.
Basınca fıs diye çıkıyoruz. Evet.
beş dakika sonra baktınız. Hava içinde duruyorsa hiç problem yok demek.
Evet. Evet.
Buradan bastınız.
Evet.
Buradan elinizi tuttuğunda hava çıkıyorsa buradan o patlak anlamına geliyor.
Evet.
Buradan giriyor, buradan çıkıyor.
Hmm, tabii.
Yani bunun başka şeyi yok.
Tabii.
Getirirsiniz, buraya bir telefon çevirirsiniz, olay biter.
Evet.
Uğraşmazsınız yani.
Harika bilgiler arkadaşlar. Peki bir sonraki videomuza geçiyoruz.